Patlattım gittim. Anam! Ben herhalde yanlış bir şey yapmış olabilirim şu an. Şimdi arkadaşlar ben bunu şamarlamaya çalışacağım. Dur dur. Oğlum çok var. Tıt tıt tıt. Sayın bezmenler.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapıyı açtım. <laughs> Gel bakayım. Bu kadar mıydı ya? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzellikler. Konuşamadım. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzellikler. Çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Ama ve lakin arkadaşlar canavarları craft edebildik. Şöyle arkadaşlar hemen hızlıca bir özet geçeyim. Bildiğiniz gibi normalde Minecraft'ta canavarları yani biz oluşturamayız. İşte böyle bir de farklı canavarları mod olmadan oluşturamayız. Bu mod sayesinde aslında mod da değil, biraz goldlarla falan oynadık da neyse onu görürsünüz zaten. <laughs> Şöyle mesela arkadaşlar örnek vereyim. Elmas bir setten bir tane canavar çıkarabilir. Yani bunlar da arkadaşlar işte video içinde görürsünüz zaten. Elmas setten, topraktan falan böyle canavarları craft edebilir. Umarım beğenirsiniz. Bu arada canavarlar çok farklı. Muhtemelen birçoğunu hiç görmemişsinizdir diye tahmin edeyim yani. O şekilde bu tarz videoların da devamını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Sizlerden bu videoyu tam tamına 4000 like bekleyeyim. Tamam videomuza geçelim. Zing! Arkadaşlar bu arada fena gaza geldim bak. Yeni gözüküyor mu içi? Bir de bakayım şöyle. He bak görüyor musun? Arkadaşlar çay yeni içtim. Allah aşkına fena moddayım şu an. Gidin çayınızı alın öyle gelin. Çay içmeyen varsa tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir tane kılıç var ve envanterimde wow, böyle şeyler var. Şimdi bunları arkadaşlar şuradaki efsanevi deliğe atarak orada komut bloğu var bu. <laughs> Onu değiştireceğim ben, şey yapmazsınız. Buraya attığımız sürece arkadaşlar bize bir şeyler verecek. Mesela şimdi örnek olarak bekle. En basitinden ne yapayım bileyim mi? Arkadaşlar bir tane sandık oluşturacağım ve sandığı oranın içine açacağım, tamam mı? Tamam şimdi 3 tane kırdık, adam olan çok bile. Zınk zınk. Şimdi arkadaşlar bu sandığı bakın şimdi mesela bu en basitini göstereyim size. Sandığı buraya attık, tamam mı? Bakın hiçbir şey yapmayayım şu an. Şimdi arkadaşlar bu sandıkta inanılmaz bir canavar çıkacak. Haydi bismillah. Ne varmış? Tamamdır gelmiş. Arkadaşlar bunlar böyle işte bura boşalacak. Gitgide böyle yeni canavarlar falan gelecek. Bu arada elimde de tek atan kılıç var. Ne olur ne olmaz diye bir sıkıntı çıkarsa diye. <laughs> Yani emaneti cebimizde taşıyık şimdi. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi buraya arkadaşlar bunu spamladık. Tipi göreyim mi? Bunu yine görmüşsünüzdür bu arada. <laughs> Bu vallahi çok komik. Ne yapayım ben bu? Oha! Lan oğlum ben netherite setim. Bir dakika arkadaşlar elmas setim ne netherite? Oğlum nereye gidin lan? 20'ye doğru gidin herhalde. Ya böyle şamarı yersin işte. 3 tane zopa verdi. Hiçbir şey vermeseydin. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunun gibi şeyleri böyle atacak. Bu arada kendi spamlayabileceklerimi kendim spamlayacağım. Mesela 3 kuma arkadaşlar bir tane kum canavarı çıkıyor. Şimdi o kum canavarını da test edeceğim. Şimdi 3 tane kum. Haydi bismillah. Zing. Dur az ekmeği de yiyeyim onu attıktan sonra da. Haydi bismillah. Zing. Tamam bu da geldi. Tamam oğlum buna şaşırmama gerek yok. Gerçi zaten bilik yani. Bu kadar da kesiyor gerek yok. <laughs> Tamam şimdi sıkıntı yok. Şimdi bunu arkadaşlar patlattım gitti. Anam!
Ben herhalde yanlış bir şey yapmış olabilirim şu an. Arkadaşlar canavarımız burada. Ben game mode'da geldim ama bir de şuraya spawn point atayım. Dur oğlum dur. Dur. Yapabilirim. Aa, ne olur yapma. Ne olur. Abi ne olur. Yapma. Şimdi arkadaşlar ben bunu şamarlamaya çalışacağım. Dur dur. Oğlum çok var. Tıt tıt tıt. Şamar yersin okey. Tamam arkadaşlar. Mission completed, 4 tane kum verdi. Olaya bak. <laughs> Çıldıracağım harbiden çıldıracağım. O kadar işkence çektim. Bu muydu? Keskinlik 10 sword da vermiş. Tamam bu güzel bir drop bu arada. Bu da bu şekilde arkadaşlar, tamamdır. Şimdi diğer canavarımıza geçelim. Bunları da bu arada atalım ya bir yere. Kimse görmeden şöyle şuraya doğru. Şimdi tamamdır. En sevdiğim şeylere gelmeye başladık. Elmas kask ve elmas göğüslük açacağım arkadaşlar. Şimdi 1, 2. Haydi bismillah. Güzel bir şeyler gelecek bak. Hissedeyim. Sıkıntı yok. Ne çıkmış? Pice. Lan oğlum bu ne lan? Pice ne bu? Bakalım pike. Pike. Aa, aklıma şey geldi lan. Barcelona'da pike vardı. Eskiden PES atar. <laughs> Aklıma geldi.
Merhabalar.
Niye bilmeyeyim şu anda. Zeng. Lan bu ne? Oğlum bu şey değil mi lan? Balbazar vardı bir tane Pokemon'da. Bak şurada görüyorsunuz. <laughs> Bu ona benziyor. Balbazar mıydı neydi valla? Aslında çok daha hasar vermeymiş. Ben bunu şamarlamasam da olurmuş da. Neyse elimiz biraz ağır, ayıptır söylemedik. Kurbağa kralı sen boşa mı? Neyse tamam bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu buzu ben ne yapacağım? Neyse dursun bu envanterde, pek önemli değil. Şimdi onun dışında neler var? Dur bak buradan rastgele alacağım. Toprak ve yeşil boya. Bakalım ne verecek. Yapıştır gitsin. Zınk. Ne çıktı? Barnakle. Bakın barnaklerin tipi nasılmış. Bu arada arkadaşlar haritayı ben hazırlamadım. Bilginiz olsun. Yani ben sadece söyledim. Bizim sos sağ olsun yine bir el attı yani. Sonra dedim ki ben bilmeyeyim neyin çıkacağını falan. Haberiniz olsun. Anam! Lan bu tip ne? Bana bir tane vur bakayım. Isırsan beni be. Beni ısır beni. Oğlum bu ne lan? Beni bitlerini ısır. Allah Allah ya. <laughs> Oğlum ağzını açılıp kapanıyor. Gel beni ısır diyeyim. Ha bak ısırdı. Allah Allah hasar vermeyeyim mi sen? Bu ne yapıyor oğlum? İyi misin? Çocuk adam. Kidman. Lan oğlum iyi misin lan? Sayın bezmenler.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kapıyı açtı bu arada. <laughs> Bu da bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani pek önemli bir şey değilmiş. Şöyle fantastik, güzel, fena değildi yani. Bu arada en sevdiğiniz canlı arkadaşlar canavara benim yorumumun altına veya kendi yorumunuzda falan yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onları da bekleyeyim yani. Hepsine kalp atayım bak tek tek üşenmeyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır. Şimdi o zaman ne yapalım? Çarpık kök ve kızıl kök. Üçer tane, dur bunu atamadım. Zing. Şimdi bunu mantık olarak arkadaşlar Netherite'den veya Netherite canlısı gibi bir şey bekleyeyim açıkçası. Çünkü Netherite köklerini kullandık. Şimdi bunu aldık. Chariodis miydi? Bu nasıl okunuyor lan? Charbidis. Neyse artık ben tam şey yapamadım ama. Anladığınız kadar. Şimdi bunu yapıştırdım gitti. Bu ne lan? Bak bu kadar büyük beklemiyordum. Yalan yok şimdi. <laughs> Oğlum bu biraz sıkıntıymış ya. Bana vurabileyim mi sen? Bir de vursan bak. Beni bir kendime getir bakayım. Vurayım mı? Bu vurmuyor arkadaşlar. Bu herhalde belli bir sürede bir canlı spawnlı diye düşüneyim. Yani umarım öyledir. Oğlum çok değişik lan tipi, dur yukarıdan göstereyim size. Baksanıza bak ağzı var orada. Beni bir hem yapsana ya. Vallahi bak tek açayım merak etme. Bak daha ne yapayım. Arkadaşlar bu da böyle yani pek vurmuyor. Zenk yat bakayım aşağıya. <laughs> Bu ne lan? Wow! Lan oğlum bu ne? Dünya kadar drop verdi. Tamam neyse mutluyum ben. Sıkıntı yok. Her zaman verebilir böyle droplar ya. Her zaman beklerim <laughs> yani. Neyse bu da bu şekildeydi. Şimdi diğerlerinden devam edelim. Mesela ne var? Müzik kutusu ve meşe kütüğü. Bak ben bunu bileyim açıkçası ne çıkacağını. Bakalım size tahmin edebileceğiz mi? Ben bileyim açıkçası. Yalan yok şimdi. Ben bunu çünkü daha önceden baktıydım merak edip. Haberiniz olsun. Zing! Ne çıktı? Not et. Wow! Tamam ben bunu bu arada çok seviyorum arkadaşlar. Bayağıdan meşhur olan bir şey. Yani bu daha çok tahmin edersiniz diye düşüneyim ama bakalım tahmin edebilen kaç kişi çıkacak. Zing! Wow! Ne haber lan? Siren kafa. Siren kafayı bilinizdir ya. Bizim kuzen bu kuzen. Akraba. Oo bir dakika kuzen. Bekle. Bayağıdır görüşmek diye şov yapmaya kalkma. Ben tehlikeli bir kurbayım. Allah. Allah vurulmuyor lan bunu. Az 2 saniye bekle, ben sana ne yapacağımı bileyim. Sen bekle. Bekle. Az kalbimde olsun arkadaşlar.
2 hours later.
Oğlum bak denk denk ring ring bir şeyler yapma vallahi bak gelip bacağım bir şamarıma bakayım. Vallahi bir şamar attı. Neyse dur lan kılıcım çok güçlü, ben gaza geldim ya. <laughs> Tamam bu da arkadaşlar bize müzik kutusu verdi. Yani gayet beklediğim bir şey açıkçası, yalan yok. Tamam şimdi bunun dışında ne varmış bakalım. Zümrüt ve bir tane altında herhalde. Aynen bir tane altın arkadaşlar yapıştırdık. Oğlum zümrüt ve altından oluşturan göre mantık olarak güzel bir drop vermesi lazım. Zınk diye yapıştırdım. Süper Gorgon. Dur bakayım neymiş lan bu. Gel oğlum buraya. Bunu hiç görmedim bu arada. Bunun ne olduğu hakkında harbiden hiçbir fikrim yok. Yapıştır gitsin. Bu ne? Oo! Anam! Lan bir dakika bu Medusa'ya. Lan oğlum bir dakika. Arkadaşlar bunun gözlerinin içine bakmamaz gerekiyor. Bakarsanız ne oluyor bileyim mi? Yağmalayınız taşa dönüşünüz gayet mantıklı olarak. Suratına baktım. Lan oğlum bırak beni. Anam! Lan taşa dönüştürüyor. Arkadaşlar bunda yeteneği bu. Yüzüğe bakmazsanız ama çok basit bak. Zınk diye. Aa yumruk atıyor. Oğlum sen kimsin? Döverim he vallahi bak rahat dur. <laughs> Gözüme bakmadığım sürece bunu döverim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu da bu şekilde baya güzel bu arada. Tipiye bayıldım. Zınk diye şamar yer süreme. Yat bakayım aşağıya. Bu da işte zümrütle goldları birleştirince demek ki Medusa oluyormuş. Bu da baya güzel. Bunu da beğendim. Fakat şu ana kadar en beğendiğim arkadaşlar şeydi. Balbazar var ya çok makarasını da yaptık rahmetli. <laughs> O şekilde. Şimdi başka ne var? Şunlar gelmiş ve şu gelmiş arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Kızıltaş bloğu ve obsidyen yapıştır gitsin. Bu neymiş? Growler. Bu ne lan? Dur bakayım. Gel bakayım. Growler ne işe yarıyor sen? Gel bakayım. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Zınk. Bu ne lan? Bu ne? Oo! Lan dur. Allah! Oğlum bir şey de fırlatayım bu. Bu ne lan? Oğlum böyle bir şeyle hiç daha önce vs atmamıştım. Ama sen benim gruba kral olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gel bakayım. Bu kadar mıydı ya? <laughs> Biraz rezil olduk da gel sana bir şamar atayım da. Yani bu şekilde arkadaşlar vurduğumu yamultayım ama vuramadığımdan şey oldu. Onu çaktırmazsa sevinirim. Fazla şey etmeyin yani. <laughs> Tamam bu da bu şekildeymiş. Şimdi diğerlerine bakalım. Şimdi toprak ve kaplumbağa kabuğu. Haydi bismillah. Bu ne verebilir ki mantıklı? Bundan hiçbir şey aklıma gelmedi. Ciddi manada söyleyeyim. Bu neymiş? Glutton spawning. Yapıştır gitsin. Hepsini deneyik zaten. Seve seve deneyecek de. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Anam! Lan bu ne? Sen oğlum çok tatlısın sen ama. Vallahi yerim seni bak. Bak öyle yapma. Sen hem tatlısın hem komiksin. Gel. Gel haydi kovala beni bakayım. Kovala. Kovala. Yerim seni bak harbi diyeyim yerim he. Ben tehlikeli bir kurbayım. Bak oğlum rahatsızlık verme be. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan bu? Ne bakıyorsun oğlum tip tip?
Sana ne lan, gel lan buraya.
Oğlum bak beni çıldırtma he. Elin kolunu indir. Elin kolunu indir. Bak vurmadıkça şımardı iyicene. Ne oluyor lan? Ne? Ne oldu? Kamufle mi oluyor bu? Oo bayağı tuzaklısın. Oğlum bu bayağı zeki bir yaratıkmış ya. Vallahi bak işte. Aklın boyutu yoktur. Aklıma bir şey gelmedi. <laughs> Neyse yat bakayım aşağı, tamamdır. Bunu da şamarladık. Bu da bu şekildeymiş. Bayağı beğendim bu arada lan bu Glutton. Şu an favorim Balbazar ve Glutton arkadaşlar bu arada. Çok netim yani. Ve son olarak Ender gözü 8 tane. Haydi bismillah. Bundan ne çıkabilir ki? Haydi bismillah. Gidik bir elamet ama bakalım ne yapacak yani. İsmi de Void Master'mış bu arada. Void Master. Ne yapayım lan? Şimdi 3, 2, 1. Bu ne lan? Oğlum bir dakika bu ne lan? Anam! Dur vurmaz. Lan lütfen vurma. Allah'ım ne oluyor? Oğlum ömrümde ben böyle bir şey yaşamadım ki. Bu ne şimdi ya? <laughs> Bir tipini görseydim. Arkadaşlar bu... Oy oy oy. Tamam. Arkadaşlar yaratıcılık mana geçtim. Game mode'a geçtim valla. Bu neymiş ya? Bu ne biçim bir tip? Tipe bakın arkadaşlar. Ömrümde ilk defa böyle bir yaratık göreyim bu arada. Bayağı iyi lan. Bayağı iyi. 8 Ender gözünden de böyle bir şey beklemiyordum aslında. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Bunu da bayağı beğendim bu arada. Bu da 3 favorimden bir tanesi olsun. Aynen öyle. Ben 3 tane favori seçtim ve bu ölmüyor arkadaşlar. Göze mi vurmam lazım? Arkadaşlar bu direkt şamarlamıyor. Ben çok test ettim bu arada. Bir 5 dakikalar uğraştım ama. <laughs> Vallahi ölmüyor, haberiniz olsun. Neyse bu videomuz da bu şekildeydi. Yani umarım beğenmişsinizdir. Böyle farklı, fantastik, farklı video istiyorsanız da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Haydi görüşürüz. <laughs>